Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Deplasman Hikayelerim serisiyle karşınızdayım.
Hoş bulduk Ali Bey. Deplasman hikayeleri derken neler anlatacaksınız bize?
Ondan önce bir deplasmandan kısaca bir söz edeyim. Deplasman tribün kültürünün değişik bir olgusu. Deplasman tüm zorluklara göğüs gerip, sevinci, hüznü, her şeyi yaşayıp takımın için fedakarlık yapmak. Her deplasmanın kendi içerisinde ayrı ayrı hikayeleri vardır. Ve benim de doğal olarak gittiğim deplasmanlarda değişik, farklı hikayelerim var. Bugün sizlere Gaziantep deplasmanında yaşadığım hikayeyi paylaşmak istiyorum. Karşıyaka Bostan'da oturuyoruz arkadaşlarla. Rakı içiyoruz, muhabbet ediyoruz falan. 2 hafta sonra bizim Karşıyaka'nın Gaziantep deplasmanı. Dedim arkadaşa ya dedim Gaziantep deplasmanımız var. Ne olacak acaba maç var? Abi dedi gidelim mi ya? Oğlum dedim nereye gidiyorsun lan Gaziantep anasının nikahı ne yapıyorsun falan. Yok abi olur da olmaz olur mu? Sonra biz hemen tamam lan dedik. Mekanın sahibi zaten arkadaşımız, dedik masa dursun 2 dakikaya geliyoruz. Gittik acentaya, bize dedik işte cuma gününde maç, pazar günü biz cuma gününde alıyoruz. Hadi dedik gel, gitmişken gezelim. Cuma gününde uçak biletimizi aldık sabah 8'e. Neyse aldık geldik, sana oturduk, sohbet muhabbet devam ettik. O gün geldi sabahın 6'sında biz buradan İzban'a bindik, Allah Allah aldır alır havaalanına, oradan uçak Antep.
Biraz daha geç alsaydınız. Niye o kadar erken aldın?
Günü değerlendirmek için sabah işte çünkü 8'de aldığımızda uçak 9.30'da orada, biz 10'da şehre varmış olacağız. Yani akşama kadar bir şehri dolaşalım, keşfedelim. Gaziantep'i ilk yani devamlı gittiğimiz bir yer olmadığı için bir de ilk defa gittiğim bir yer benim. Gezelim, görelim hesabı. Maç pazar günü olduğu için 2 günde boş vaktimiz var. Gittik 10 gibi otelimizi de bulduk, yerleştik. Merkezde güzel bir otel. Sonra arkadaşlar hadi çıkalım bir dolanalım ya. Gezelim bakalım Gaziantep nasıl bir yermiş. Hani hep görürüz televizyonlarda orada burada. Çıktık dolanıyoruz. Üstümüz tabii Karşıyaka böyle tişörtlere yeşil kırmızı falan filan. Bizi gören aa Karşıyakalılar gelmiş, aa Karşıyakalılar gelmiş. Böyle bir hürmet falan görüyoruz. Geliyorlar işte yanaşıyorlar, hoş geldiniz şehrimize, işte biliyorlar maç oldu. Hoş geldiniz, beş gittiniz falan. Ama tabii hoşumuza da gidiyor yani. Bir de şöyle bir şey var. Şimdi Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş formalı dolaşana demezler. Yani bilirler bu Gaziantep'lidir yani. Ama Karşıyaka formalıyla veya başka bir ekstra formayla dolaştığında ve o hafta o takımın maçı varsa bilirler ve size hürmet gösteriyorlar. Bilmiyorum diğer kulüplere nasıldır da Karşıyaka için yani bizi çok el üstünde tuttular, sağ olsunlar, iyi ağırladılar. Neyse geziyoruz. İlk Bakırcılar Çarşısı var, böyle girdik. Hakikaten böyle bakırların satıldığı, ustaların şey yaptığı, yani giderseniz tavsiye ederim. Çok güzel bir çarşı. Bakırlar falan filan satılıyor. Oralara bir dolaştık. Oradan sonra bir çarşısı daha var. Artı şeklinde ama çok büyük bir çarşı. Oraya girdik biz. Çarşının ilginç tarafı belediye şey yapmış. Bütün mağazaların girişleri aynı. Bütün dekorasyonu aynı. Sadece üstlerinde o dükkanın adı yazıyor. O hoşumuza gitti tabii. Geziyoruz, geziyoruz, geziyoruz falan. Neyse dedik hadi çıkalım bir şeyler yiyelim hele. Arkadaş çarşı o kadar büyük ki. Oradan giriyoruz, o yok çıkamıyoruz. Ana yola çıkmamız lazım. Buradan giriyoruz, yok çıkamıyoruz. Bir de çarşı birbirine o kadar benziyor ki.
Giriyoruz, yok kaybolduk. Bildiğin kaybolduk. Bir tane böyle çeşme gibi bir yer vardı. Onun önünden geçiyorduk. Dedim arkadaşlar ya dedim, oğlum bu çeşmenin önünden 3. geçişimizden dedim. Olur mu abi dedi. Bu çeşmeden belki birçok yere koymuşlar. Lan dedim bu çeşmeden tamam birçok yere koymuş olabilirler de şu masadan da birçok yere koydu. Aynı masanın önünde durup duruyoruz dedim. Baktı hakikaten abi dedi.
Kimseye çıkışı sormadınız mı?
Erkekliğe bok da sürüyoruz. Kaybolduk da diyemiyoruz şimdi dedim. Abi gelmişiz Antep'e biz kaybolduk yardımcı olun da diyemiyoruz tamam mı? Erkekliğe bok sürmüyoruz da. Neyse en nihayet biz bulduk. Dışarı yani ana caddeye çıktık. Dedik abi karnımız acıktı bir şeyler yiyelim. Abi dedi bira patates yapalım mı dedi. E yapalım dedim de nerede yapacağız bilmiyoruz ki hiçbir yere. O bak dedi şurada bir tane gibi bir yer var. Dedik girdik. Oturduk işte birer birer söyledik patates söyledik falan filan. Sonra oranın sahipleri o Karşıyakalılar hoş geldiniz mi falan filan böyle sohbet muhabbet. Zaten bomboş ikimiz varız. Saatte 3 falan. Bayağı muhabbet ettik falan. Ya dedik baba biz hani buraları çok bilmiyoruz. Akşamleyin şöyle gidip el ayağı düzgün ocakbaşı rakı nerede içeriz dedi. Şu ileride dümdüz gittiniz dedi. Bayasan var dedi. Göreceksiniz han dedi. Orada içersiniz tamamdır. Neyse orada içtik ikişer bira. Bayasan denilen yer var. Hadi gidelim bakalım nasıl bir yermiş. Gittik. Antep'e gideceklere tavsiye ederim. Bir tane han bildiğin kare böyle. Kapısından içeri giriyorsun. Bu kapısında zaten şey yazıyor, tarihi yazıyor. 1904 yılında 5 yılında mı ne İngilizler tarafından yapılmış. O zamanlar İngiliz sömürgesi ya bu taraflar. İngilizler üs olarak kullanıyor. Mesela Kurtuluş Savaşı sırasında İngilizleri oradan kovduktan, def ettikten sonra bu han da Türklere geçmişler. Gel zaman giden Türkler üs olarak kullanmış falan.
Çok güzel. Hani zamanında İngilizlerin üs olarak kullandığı yerde insanları içiyor olması bayağı enteresan.
Yani. Belediye de almış orayı işletme olarak kiralamış. Şimdi içerisi çok ilginç. Kapıdan girdiğinizde sağ tarafta böyle müze gibi bir yer var. İşte el dokunma şeyleri falan filan şey yapan böyle geziyorsun.
İngilizlerden kalma mı?
Yok yok, Türklerin eski dönemlerde Anteplilerin yaptığı halılar, şeyler, onlar bunlar, o tür bir şeyler böyle çarıklar, marıklar, bakırlar falan o tür şeyler sergileniyor. Tam karşıda bir tane restoran var. Sol tarafta meyhane var. Sağ tarafta da bir tane bar var. Adamlar öyle güzel bir konsept yapmışlar ki gidiyorsun meyhaneye veya restoranta rakı içiyorsun veya bir şeyini yapıyor, eğleniyor. Oradan çıkıp bara gidip orada canlı müzik falan dinliyor. Öyle bir ortam olmuş. Baktık restoran boş. Yani kimse yok o an dedik. Bari şu meyhaneye girelim. Girdik. Orası da bomboş. Bir adam karşıladı bizi, merhaba merhaba. Ya dedik biz rakı içecektik hani müsait mi, mümkün mü, açık mı? Evet dedi abi açık, buyurun geçin dedi. Yalnız dedi daha ocağı yakmadım dedi, sıcak veremem. Yok dedik biz sıcak istemiyoruz, karnımız tok bizim. Ya sadece bir rakı, bir ufak rakı, bir meze. İyi tamam dedi. O sırada biz şeyi öğrendik. Gaziantep Spor'un basketbol takımının o gün Avrupa Kupası maçı varmış. Ya arkadaş dedi ki ya abi gidelim mi? İyi dedim gidelim. Kaçta maç? 7.30. Tamam dedik gideriz. O zaman dedim rakımızı içelim, buradan oraya kaçarız. Neyse oturduk. Adam geldi garson.
Ne alırdınız dedi. Biz maça kaçacağız. Yani bize bir ufak rakı ver. İki kişi ancak yani kafayı da bulmuyor. Bir ufak rakı ver dedim. Meze ne vereyim abi de. Bak dedim bana dedim favaymış, beyaz peynirmiş, cacıkmış vermedim. Onu ben zaten İzmir'de yiyorum içiyorum dedim. Bana özgü, buraya özgü ne var dedim. Tamam abi dedi. Getireyim dedi. Bir tane böyle cevizli, zeytinli, oranın özel zeytinmiş. Ondan getirdi. Böyle tereyağlı acayip değişik meze. Sonra değişik bir dolma türü getirdi. Böyle birkaç bir şey daha getirdi. O acılı macılı Antep ezme orijinal getirdi. Neyse içiyoruz. İşte şey yapıyoruz. Oranın bir özelliği, tabii güzel bir özellik. İçeride sigara içilmiyor. Dedim arkadaşlar sen dedim o şey yap, devam et. Sonra sahibi geldi, pardon oranın işletmecisi. Onunla bu sohbet muhabbet işte Karşıyaka'lar hoş geldiniz. Ben Karşıyaka'yı çok severim, daha önceden de gelmişsiniz falan. Sohbet mi? Ben dedim gidiyorum dışarı sigara içeceğim. Dışarı çıktığımda da ön tarafında böyle varillerin üstünde külü koymuşlar, orada sigara içiyorsun. Oturdum sigara içtim içtim falan, neyse içtim sigaramı. İçeri geldim bir geldim. Masa meyve donanmış. Şimdi adam muzu ikiye bölmüş, üstü yemiş. Antep fıstıklı, ballı. Ne bileyim elmalar şeyler falan. Bir de nar böyle bir kavanozun içinde nar getirmiş. Arkadaş dedim ki oğlum dedim niye söyledin lan dedim. Altlara bir ufak rakip kaçacağız dedim. İkişer duble ancak çıkacak zaten. Ben getirip söylemedim ki dedi. Sahibi ikram etti dedi. Abi dedim ne yaptın ya? Olur mu dedi. E tabi şimdi mezar boşuna mı? Bizim ufak bitti, bir ufak daha istedik biz. Adam da işi biliyor tabii. Neyse ben onlarda ama onlar çok hoşuma gitti. Rakı içiyorum, narı yiyorum falan çok güzel. Neyse biz maça gittik. O yetiştik.
Ha, yetiştiniz yani.
Atladık taksiye. Salona gittik. Girdik. Bizim arkadaşlar çok çenebazdır. Orada güvenliği ayarlamış. Bizi en alta VIP'ye sahanın kenarına aldılar. Biz de oturduk. Ama karşıya kalınca tabii dikkat çekiyoruz. Üstümüz yeşil kırmızı karşıya kalınca falan filan. Maçı seyrediyoruz ilk yarı Antep'te öyle aman aman oynamıyor. Biz tabii ama Karşıyaka'nın maç seyretmenin kültürü bağırıyoruz. Tamam, hadi oğlum falan. Yandaki aileler rahatsız oldu. Yani rahatsız oldu ama onlar alışmışlar böyle çekirdek çitleyip maç seyretme. Maç öyle seyredilmez.
Doluluğu nasıldı? Çünkü her yer boştu ya şu ana kadar anlattığın yerlerde.
Hadi yok o doluydu. Tribünler doluydu. Neyse ilk yarı bitti. Biz çıktık dışarı sigara mıgara içiyoruz. Çocuklar geldi. Aa hoş geldiniz Antep'imize falan. İyi ki geldiniz maçımıza falan. Ta eyvallah dedik. Sonra ikinci yarı başlayacak. İçeri gireceğiz. Bizi VIP'ye almadılar. Çok bağırıyoruz diye. Arkadaşlar gel dedim oturalım şurada şeyde o zaman. Normal tribünde. Normal tribünde tam orta sahaya yakın böyle oturduk. Maçı seyrediyoruz. Antep bir şeyler yapmaya çalışıyor da seyirci inanılmaz seyretmiyor mu? Yani seyrediyor maçı. Sadece seyrediyor ama hiç tık yok. Sadece pot arkasında 15 tane gencecik çocuk. Onlar bağırmaya çalışıyor. Yani o 10 tane çocuğun bağırmasından ne olur? Bir tane yaşlı bir amca var amigo. Bağırttırmaya çalışıyor. Aa, kimse bunu iplemiyor tamam mı? Hadi o falan kimse iplemiyor. Ama ben tav olmaya başladım. Son 2-3 dakika falan kaldı. 5 sayı geride Antep. Onun, bir de o maçı kazanırlarsa tarihlerinde ilk defa lider olarak bir üst tura çıkacaklar.
O kadar şey değil yani seyirci.
Ha yani O kadar ilgisiz ama çok tarihi bir...
Bayağı sıradan bir maç değil çünkü bu. Önemli bir maç.
Çok önemli tarihi bir maç onlar için. Bir üst tura çıkacak Avrupa Kupası'nda. Da ama herifler ilgisiz öyle seyrediyorlar, öyle bir sayıyorlar, alkışlıyorlar. Ulan böyle bir... Arkadaş dedim ki oğlum böyle olmaz dedim ya. Evet abi dedi. Ne yapalım? Hadi müdahale edelim mi dedim. Edelim dedi. Gittik Amigo'nun yanına. Baba dedik böyle olmuyor. Bağırmıyorlar dedi. Dur dedik biz onları bağırtırız. Bak dediğim gibi 2,5 dakika falan var. 5 sayı geride Antep. Biz başladık şey yapma. Hadi koçum falan filan. Sonra döndüm arkaya. Hadi beyler dedim bağırın. Bu takım dedim maçı kazanacak. Bağırın. Ondan sonra o biraz kıpırdanmalar falan oldu. Dedim Amigo'ya. Dedim şu şey o arkadaki 15 tane çocuk var dedim Amigo. Gençler onları da buraya çağır dedim. Onları da buraya çağır. Abi dedi almazlar. Ya sen çağır biz polisle konuşuruz dedi. Polis ilk almıyordu. Dedik abi getirin o önemli maç bu. Neyse geldi çocuklar falan. Biz başladık orada bir grup var. Tribünü hareketlendirme. Son bir iki dakika falan var. Gene döndüm. Hadi beyler bağır. Bir tane adam gençten bir çocuk bana böyle yaptı. Bak dedi. Bitiyor dedi. 5 sayı var. Ve işaret etti. Ben dedim ki hayır dedim. İnanacaksın dedim alacağız. Neyse döndük biz bağırtıyoruz bağırtıyoruz. Abi takım bir gaza geldi. Antep. Sayı atan dönüyor bize bakıyor. Sayı atan dönüyor bize bakıyor. Ve abi maçın sonucunda Antep o maçı 5 sayı farkla kazandı. Bak 5 sayı farkla kazandı ama seyirci coştukça coşuyor. Takımı yakaladı, öne geçti falan. Abi tribünler yıkılmaya başladı ama biz nasıl biliyor musun? Oradan anonsçu var ona bağırıyoruz. Bağır lan diyoruz bağır. Abi diyor ceza yerim. Ya siktir et boş ver ceza ye. Kaç para yiyeceksin? 1000 euro 2000 euro ceza yiyeceksin. Geç 100 lira çıkıyorsun. Neyse o maçı kazandık. Yani Antep kazandı. Biz sonra Antep'in yerel gazetelerine falan da çıkmışız. Daha sonradan bize gönderdiler. Maç bitti kazandık. Döndüm çocuğa. Ne oldu dedim. Burası dedim. Gördün mü dedim. Bak 5 sayı. Ondan sonra abi dedi büyüksün. Sonra geldi yanıma abi hakikaten dedi siz dedi bu tribünü canlandırdınız ya da çocuklarla canlandırdınız. Dedim abi bu maç böyle seyredilir. Biz Karşıyaka'da böyle oturarak maç seyretmiyoruz ama maçı böyle seyredeceksiniz ki o çocukları. Neyse dışarı çıktık. Abi kendime de Tarkan gibi zannettim. Gençler geliyor önüne gelen bize fotoğraf çekiyor. Aa fotoğraf, aa fotoğraf. Neyse biz atladık taksiye gene Bayasan'a gittik. Aynı yere. Bıraktığımız yerden devam edeceğiz. O gece de fasıl var. Neyse içeri girdik tamam mı? Bize masa ayırmışlardı söyledik. <laughs> İçeri girdik. Ben girer girmez atkıyı astım. Müzik sustu. Mekanda ne kadar insan var bizi alkışlamaya başladı.
Ne oldu lan dedi. O hoş geldiniz falan. Ya herkes duymuş. O oturduk içiyor. Mekanın sahibi geldi. Bak dedi bana bir tane tişört vereceğiz. Tamam dedik, ayarlayacağız. Ondan sonra Karşıyaka tişörtü. Bu dedi gitti bak dedi sana bir özel meze getireceğim dedi. Getirdi. Yeşil kırmızı dedi. Onu lan dedim. Getirdi şey nar, gene nar getirmiş. İçinde yeşil bir şeyler var. Ben dedi size yeşil kırmızı ver.
Antep fıstığı mı yoksa?
Yok eyvallah dedim. Abi rakıdan aldım. Gündüz yapıyordum ya. Kaşığı da alırdım. Narı ağzıma bir attım. Hani çizgi filmlerde olur ya.
Ay acı.
Gözler böyle gitti geldi. Ya şuram uyuştu. Arkadaş diyor ki abi ne oldu diyor. Dur dedim konuşamıyorum. İşte bir iki dakika falan sürdü acısı normale döndü. Bir şey çağırdım. Oğlum lan bu ne dedim. Ne attın bunun içine dedim. Bu Anteplerin kendi isot. Oraya özel isotu varmış. Ondan atmış. Kıyak yapıyor. Öldüreceğim lan. Oğlum dedim böyle kıyak mı olur dedim. Abi dedi bu biz çok sevilir dedi. Oğlum dedim siz Anteplisiniz biz Karşıyaka'lıyız. Ne acıyla ne işimiz var bizim bu kadar acıyla. Ama ben o tabağı bir istedim biliyor musun? Ama muhteşem bir... Tamam yakıyor ediyor ama... Neyse ben bir ara dışarı çıktım. Şimdi sigara içmek için. Gece ambiyans çok güzel. Variller var. Bu sefer ferforje var. Ferforjeler koymuş. İçine odun atmışlar. Yakmışlar. Bizim gittiğimizde Aralık falan. Kasım ayı Aralık'ta. Hava soğuk yani. Antep bayağı soğuk. Ama onun başına şey yapıyor.
Sen az önce ısındın ama wasabi tarzında şeyi yerken.
Tabii. Yani ben onun başına falan açıyorum. Sonra arkadaşa gittim. Gel lan dem al dedim. Rakıyı da. Garsona da söyledik. Bizim masa burada dursun. Arada bir gelelim. Fasıl niye arada gidelim dışarıda. Dışarıda varillerin üzerinde içiyoruz. Ben içiyorum. Hem sigara içiyorum öyle sohbet muhabbet dışarıdakilerle o ateşin başına. Takım elbiseli bir adam geldi. Merhaba dedi. Merhaba dedi. Beni tanıdınız mı dedi. Vallahi yok tanıyamadım dedim ondan sonra. Ben de Gaziantep işte basketbol takımının genel menajeriyim dedi. Ha dedim, tebrik ederim falan. Aga siz ne yaptınız dedi. Şimdi biz arkadaşlar döndük. Ne yaptık dedik. Herhalde kötü bir şey yaptık. Ne yaptınız siz ya dedi. Ne yaptık abi dedim. Abi dedi siz ölüyü dirilttiniz dedi. Sizin sayenizde maçı aldık. Allah razı olsun dedi. O tribüne çıktınız ya dedi. O seyirci.
Sizin için mi gelmiş, denk mi geldiniz?
Onlar maçtan sonra maçın hakemlerini yemeğe getirmişler. O karşı restorana. Restoran dediğim yere. Ha tesadüf biz de oradayız. Bizi görünce dayanamamış. Gelmiş teşekkür etmeye. Ya arkadaş diyor o tribünü canlandırdınız takım sizin sayenizde 5 sayı geriden 5 sayı farkla maçı aldı. Allah razı olsun falan. Öyle bir anımız oldu. Sonra biz işte cumartesi de orada kaldık. Pazar günü maç günü. Cumartesi günü daha doğrusu bir gezerken böyle çerezler, merezler, Antep fıstıklarının satıldığı yerler var. İşte çok güzel. Oradan ben acı biber, acı bir şeyler aldım. Orada bir çocukla tanıştık 18 yaşında Yunus diye.
Ona da selam olsun. Ne zamandır göremiyorum. Askere gitti geldi. Çocuk abi şöyle de biz bağladık, oturttuk mekanına. Böyle girdik içeri. Mekanına oturttu. Orada oturduk. İşte çay, kahve. Hadi dedik bizi gezdir lan, sen biliyorsun burayı. Abi çocuk gezdiriyor mezdiriyor falan filan. Neyse pazar oldu, hadi gel dedik seni de maça götürelim. Aldık maça götürdük. Neyse maç bitti. Cart curt. Akşam oldu, biz gene Bayasan'a gittik. Bildiğimiz bir tek oraya var ya. Gene içtik falan filan. Bizim Yunus'a dedik ki ya dedik biz alışkınız çorba içmeye. Biz çorbacıya götürsene. Götüreyim abi dedi. Çok güzel bir yer var dedi. Oraya götüreyim ben dedi. Tamam dedim, nasıl gideceğiz? Birazcık uzak ama dedi. Yürürüz mü? Ya ne yürümesi oğlum kafayla dedim. Taksiyle gidilir mi dedim. Gidilir. Tamam. Atladık taksiyle gittik. Güzel bir mekan. Sonra baktım duvarlara Vedat Milor falan da gelmiş. Böyle televizyonlara da çıkmış şeyler, ne denir ona, gurmeler falan gelmiş. Bilinen bildik bir yermiş. Neyse oturduk, garson geldi, ne içersiniz? Ne içelim dedim, sen biliyorsun buraları. Beyran vereyim abi dedi. İyi dedim ver. Neyse oturduk şey yapıyoruz. Beyranlar geldi. Oturduk cap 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 böyle acılı macılı çok güzel bir çorba. Tabii biz beyranın ne olduğunu bilmiyorduk o zaman. İçtik. Aa, muhteşem güzel bir çorba. İnsana şey veriyor. İçtik ettik, sohbet muhabbet. Sonra ondan sonra sabah 4'e doğru otele geldik. Yattık. İşte saat ertesi gün 12'de mi ne uçağımız var. Oturduk. Sabah kalktım ben 9 gibi. Çok fazla uyumamıştım zaten. Aşağı kahvaltıya indim. Bir şeyler yiyeyim de dedim. Yani yolculuk öncesi. Sonra baktım otelin sahibi geldi. Abi dedi nasılsınız, iyisiniz? İyiyim dedim. Nasıl, rahat ettiniz mi dedi ondan sonra. Bugün gideceksiniz, rahat ettiniz mi? Valla Allah razı olsun, otel çok güzel dedim. Dün gece dedim uyuyamadım dedim. Sabaha kadar zor uyudum dedim. Niye abi dedi, bir rahatsızlık falan mı oldu? Yani birileri mi rahatsız, bir şey mi, ses mi? Yok ondan değil dedim ya. Kalbim dedim küt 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 çarpıntı yaptı dedim. Uyuyamadım dedim. Niye abi dedi, yediğim bir şey. Valla bilmiyorum dedim. Akşam dedim çorba içtik dedim. Belki o. Ne içtin abi dedi. Beyran dedim. Abi ne yaptın sen ya dedi. Ne yaptım dedim. Abi dedi biz beyranı dedi sabah kahvaltısında içeriz. Akşama kadar tok tutar. Çok ağır bir çorbadır o. O kadar alkolün üstünde beyran içersen dedi kalp çarpıntısından ölürsün dedi. Ya ölmedik ama dedim yani gidiyorduk. Öyle bir çorbaymış ama muhteşem bir çorbaydı. Çok güzel bir çorbaydı. Ondan sonra işte yemek kahvaltımı ettik falan, vedalaştık. Sağ olsun bütün Anteplere veda ederek uçağımıza geldik. Ve güzel bir 3 günlük Antep macerasından sonra bir deplasmanı da bitirdik. Bu da güzel değişik bir deplasman anımızdı. İnşallah eğlenmişsinizdir. İnşallah hoşunuza gitmiştir. Tekrar görüşmek dileğiyle hepinize çok teşekkür ediyorum. Sayfama beğeni yapmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. İyi günler.
Tuvalette nasıl girdin sen?
Ne tuvaleti lan?
Tuvalet diyorum. O kadar ye acıyı ye acıyı.